Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün Taşucu'na işe gideceğim. Geldikten sonra ikinden inşallah fırsat bulabilirsem köydeki yapmış olduğumuz domates, biber çitillerini sulamaya gideceğiz. Görüşmek üzere. Şu an Karakaya'ya giderken şöyle ırmak kenarından geçiyorduk. Şöyle bir görüntü alalım istedik arkadaşlar. Yani iftara 1,5 saat var. İnşallah yetişiriz. Yani şu güzelliği de hep birlikte görelim istedim. Yani şöyle az da olsa bir görüntü. Az kaldı bizim yere. Bunlar da bizim komşu köy arkadaşlar. Köylülerimiz, komşularımız. Her mahallemizde camimiz var Allah'a şükür. Şurası da cami. Köylüler geçi gidiyor. Ne yaparsınız lan? Ne yapalım öğren?
İyi ya.
Nasıl gidiyor?
Hoş geldin.
Dedik gelip geçerken de yanına bir uğrayalım. Geçen geçiyorduk orada teyze abdest alıyordu.
Evet.
Dedik ya bir ihtiyacı falan var mı sorsak dedik. Ama pazar günüydü herhalde Duran gelmiş olabilir.
Gel, Hilmi geldi.
Hilmi gelip gidiyor mu?
Neden?
Pazar günü gene geleceğiz.
Kaçan döneceksin ya?
Bir şey lazım olsa getirelim yani
Az sonra.
Tamam.
sirkeden.
Az sonra döneceğim.
Nasıl geçiyor burada günler?
O ocak fazladan mı?
İyi ya.
Biraz garip.
Hangi ocak?
O.
Bu yıl Ramazan biraz garip geçiyor.
Orada ocak mı? He, fazladandır da.
İyi ama ya.
Camiler yok, teravih yok,
Öyle.
Hasan.
namaz yok, hoca yok.
Evet.
Ocak.
Evet hoca. Boşta mıymış?
Hı hı.
Boşta can.
Şey mi? Lazım değil mi?
Ne?
Lazım değil mi size?
Ya içeride de var canım, ocak çok.
Bizim ocağımız bozuldu.
Ha, Nurcan böyle bir ocak istiyordu da.
Bozuldu, ocak yanmaz oldu.
Öyle mi?
Hı.
Sıkıntı yok ya. Elimizdeki şimdi onu kullanırız. Kayısının yanına bir kayısı daha dikecek miyim yani tozlaması olur mu?
Yok canım gerek yok.
Neli kayısısı?
Gerek yok mu? Erkenciymiş, böyle yabancı bir ismi var.
Şey mi, şıralı mıymış?
Mintadır o.
Mifa falan değil. Değişik bir ismi var, şu an aklımda değil amca.
Ya bizim de böyle aklımızda böyle şıralı bir kayısı dikecek.
Şey mi aldın? Bu da öyle lafını eder de.
Nerede bulursun?
Şimdi şıralı kayısı sadece şekerpare neydi o?
Sokal oğlum.
Yok.
Ne?
Eski ana baba usulü şekerpare neydi?
Teyze bir şekerpare var bir.
Şekerpare. He, ondan olmuyor ya.
Olmuyor.
Şimdi değişti. Artık erkenciler başladı. Böyle etli ama şey,
Tadı yok.
Ama şırası pek yok.
şırası pek yok. Pek yok, pek yok.
Daha bizde de var o. Şırası yok.
Ya evin önünde her türlü meyveden birer tane olsun.
Nasıl? Ya o toprakta her şey olur.
Tabii tabii.
Bir tek nar olmazmış amca.
O, ne?
Bir tek nar olmazmış. Nar, nar.
Niye?
Orada ha. Niye ki?
Kırmızı toprakta nar çabuk çatlar diyorlar.
Allah Allah.
Ya dik bakalım ya onun suyun her zaman bulaşık suyunu vardı yere.
Yani bu tamam diktik, badem diktim.
Hı.
Nar dikecektim.
İyi, iyi bacım Hı.
Alıcıklı var ya, alıcıklılar. Boşuna dikme, nar olmaz burada çatlar dediler.
Ya bir de çatlamaz nar var ya.
Yani şey dik.
Hepsi çatlamaz ki.
Hicaz dik.
Hicazlarda çok ekşi mi oluyor? Ne oluyor?
Yo, tatlısı da var.
Onun da sili var.
Ha, silik aşısı var.
Hı.
Çok güzel.
Amca bizi müsaade. Hayırlı iftarlar, hayırlı
Hadi bakalım.
<laughs> Haydi bakalım
akşamlar.
Size de.
size de hayırlı.
Hadi Allah'a emanet olun. Bir şey olursa haberim olsun ha.
Tamam tamam.
Görüşürüz. Meyve bile vermeye başlamış domates. Küçük bobba var, bobba. Maşallah. Şu dikmiş olduğum naneye de bir bakalım. İnşallah o da tutmuştur. Şimdi burada güldür güldür su olsaydı bir daha farklı olurdu ama böyle daha güzel. Çünkü burada emek bir kat daha fazla arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle nanelerimizden daha çıkmamışlar ama bakım iyi oldu mu Allah'ın izniyle çıkar.
Şuralara da dök. Ben oraya da dökmüştüm.
Normal daha önce de biz bunları haftada bir kere suluyorduk. Havalar burada ısındı. Isındığı için hafta içi de gelmek zorunda kalıyoruz sulamak için. Bunları sulamazsak bunlar kurur. Maşallah. Şu yeni diktiğimiz daha şey olmamış.
Hangisini?
Şu.
Ha.
Şunlar tutmuş ya. Tutmuş tutmuş. Şöyle domatesimiz dökmüş.
Aa. <laughs> Ay.
Maşallah maşallah. Şöyle acılarımızda çiçek var. Bunlar tutmuş.
Aa.
Maşallah. Bunlar için gelinmez mi ya? Bunlar için yollar, mesafeler ne ki, ne ki? Buradaki işimiz bitecek arkadaşlar. Şimdi Silifke'deki eve gidiyoruz. İnşallah iftara yetişeceğiz.